Lazer tedavisinde iki yöntem kullanıyoruz. Birisi direkt faset eklemleri dediğimiz bel ağrısındaki ağrıyı geçirmek için lokal işlemle yaptığımız her bir bölgeye belde bir dakikalık yakma işlemiyle yaptığımız bir işlem. Bu eklemler üzerine ve bel ağrısı üzerine etkili olan bir işlem. İkinci işlem ise fıtık üzerine kuyruk sokumundan giriş yaptığımız, yine lokal olarak yaptığımız ve sinire ulaşıp direkt sinir üzerinde fıtığa yaktığımız ve fıtığa yakma ile beraber hastanın ağrılarını geçirdiğimiz bir işlem. Yine herhangi bir yatış gerektirmeyen yaklaşık bir saatlik bir işlemdir bunlar ve hasta aynı gün taburcu olmaktadır.